Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayın arkadaşlar, bakın bu bizim Çorum mantısı. İçi boş. Bakın nasıl yapılıyor. Önce hamuru yoğuruyor. Biraz bekletip yumuşatılıyor ve böyle yufka gibi açılıyor arkadaşlar. Gerisini bizim hanıma bırakıyoruz. Bakalım ne yapacak. İçi boş şekilde oluyor. İşte yağını, kıymasını tercihe göre veya kuşbaşılı veya boş üzerine nane, kimyon, kıyma, salça sonundan eklenebiliyor, atılabiliyor. Tabi içerisinde kıymalı şekilde de yapılıyor da bizim Çorum'da genelde bu şekil yapılır. Böyle de dilim dilim kesiliyor. Şöyle size göstereyim.
Çorumların Ramazan'da olmazsa olmazıdır bu. Hemen her gün pişer. Böyle boş yapar yapar.
Dört köşeyi birleştiriyorsunuz değil mi?
Evet, bohça şeklinde. Bunu da buraya böyle koyarız. Ben şimdi sobanın fırında kızarttığım için normal diziyorum. Yoksa daha güzel. Bunu tepside pişirenler de var. Yağlı, salçalı, kıymalı suyunu yapıp üstüne koyanlar var.
Yani o zaman tepsi mantısı diyelim daha doğrusu.
Evet, sini mantısı.
Sini mantısı.
Bakın bir taraftan da böyle kızartıyorum.
Bakın arkadaşlar, kuzine sobada da böyle kızarıyor. Biraz azıcık fazla geçmiş mi, bana mı öyle geldi? Kızarmış mı?
Tepsiyi yaklaştır.
Daha önceden kesilip kızarmış hali. Tabi sininin veya tepsinin dibine biraz sıvı yağ veya tercihe göre tereyağı.
Ya. Ya. Ocağımız boş yanmasın diye bir yandan kızartmaya koyuyoruz.
Evet, bu da arkadaşlar köy usulü kuzine kovalı soba fırınlı da diyebiliyoruz. Üstü pik döküm. Çok güzel yanışı var arkadaşlar. Kömür de yanıyor bunda, odun da yanıyor bakın. Çorum'da şu an köyde karantinadayız. Hanım da boş kalmayayım diye böyle bir kışlık hazırlık Çorum mantısı.
Tabii çarşıya pazara gitme imkanlarımız olsaydı kıymalı yapardık. Çarşı pazar olmadığı için kimseye gidemiyoruz. Kimse gelemiyor.
Biz de üzerine kıymalı yaparız Allah aşkına.
İnşallah. Bunu yalnız yapıyoruz ama yerken inşallah eş dost beraber yeriz inşallah.
Ama sininin tadı çok farklı oluyor. Yani tepside sinide pişmesi. Ben onu çok seviyorum. Sarımsaklı gene böyle bol toz biberle acılı
Bu şekil yapıyoruz böyle.
sıra sıra diziyorsunuz.
Bir taneyle başlayıp bir taneyle bitiriyoruz ama ben şimdi şu an sobamız boşa yanmasın diye tepsiyi yarım olarak koydum fırına. Bunu ocağın üstünde de böyle çeviri çeviri kızartırız yakmadan. İlla soba fırın şart değil.
Yani soba olmazsa bile tüpün üzerinde tavayla mı?
Tavayla, tepsiyle.
Tepsiyle. Elektrikli fırında.
Aynen.
Mikrodalgada oluyor mu?
Mikrodalgada olmaz.
Ayarı daha mı fazla oluyor?
Evet.
Sıcağı.
Ocakta olur, fırında olur bu, tepside olur, yanmaz tavada olur. Bir de bunu böyle boş kurutup pişirirken kızartanlar var.
Boş nasıl kurutuyor mesela?
Bunu boş yazın yaparlar, bunu böyle kuruturlar.
Ha, güneşte mi kuruyor, gölgede mi?
Gölgede, evde gölgede kurur bu yazın çok sıcaklarda. Pişirirken hafif pilav şehriyesi kavurur gibi yağıyla kavurup aynen gene salçasını, kıymasını üzerine koyup pişiririz. Biraz yapması zahmetli ama yemesi çok kolaydır.
Lezzetlidir. Neden fazla büyük değil de küçük? Yani bir kaşığa kaç tane sığacak derecede?
Kayseriler daha küçük yapar. Bu normal. Fazla büyük de olmaz, küçük de olmaz. Piştiği zaman biraz dağılır çünkü şişer.
Kayseri mantısı zaten onlar içli oluyor. Genelde kıymalı.
Bunun hamurunu yoğururken de suyla tuz var. Başka hiçbir şey yok içinde.
Yumurta katısı olmuyor mu?
Katılır ama ben katmıyorum. Genelde katılmaz.
Yani hamurun erimemesi için veya dağılmaması için.
O unun şeyine bağlı. Unum güzel olduğu için unuma güveniyorum. Hamurum da erimez inşallah.
Unun markasını
Bu kenarına gelen küçükleri de böyle yaparım. Hamurumu ziyan etmem. Bunlar da içine atarım. Bunlar da içinde olur pişer.
yani o da makarna gibi küçük bir mantı türü.
Evet.
Tabii unun böreklik, ekmeklik farklı var.
Böreklik, çöreklik.
Çöreklik, böreklik, ekmeklik ayrı. Bu baklavalık ve böreklik galiba bu un.
Evet.
Markasını söylemeyelim, reklama girmesin.
Tabii sobadakini de unutmayalım. Ona da bir bak istersen. Onun ortasını doldursaydın daha iyi değil miydi?
Sobamız boşa yanmasın diye.
Böyle dolanın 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 tepsi doluyor değil mi?
İnşallah dolduracağız, Allah izin verirse.
Pekala, ben seyircilerimin, takipçilerimin vaktini almayayım. Biraz daha dilimleyin de. Yani bir ölçüsü bir kararı el alışkanlığına bağlı değil mi?
Evet.
Büyüklüğü, küçüklüğü. Videomuz uzun olmasın. Tabii bıçak keskin olması lazım. Evet arkadaşlar, ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İşte Çorum mantısı, içi boş mantı diyelim, sini mantısı daha doğrusu. Bu şekilde böyle hazırlanıyor, yapılıyor. Pişirmesi, yenmesi çok lezzetli, sarımsaklı, bol sulu, acı seven acılı, acı sevmeyen tuzlu bir şekilde. Sizlere de bizlere de afiyet olsun inşallah. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağ olun, var olun.